Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş, nereye Sen bensin işte, ben senin işte. Ne diye bu direnme böyle? Ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık? Ne diye? Topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşırmışız? Ne diye? Zengin yoksulu hor görür ne diye? Sağ soluna yan bakar ne diye? İkisi de senin. İkisi de. Peki, kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tekinciyiz, bir tek. Başımız da tek, aklımız da tek. Ne diye iki görür olup kalmışız? İki büklüm gök kubbenin altında. Ne diye? Sen habire gene de dur bakalım. Habire usul boylu birlikçe macide. Sonu nereye varır bunun? Nereye? Şu beş duydan altı yönden. Vurunu yoğunu birliğe çek birliğe. Kendine gel. Benlikten çık. Uzak dur. İnsanlara karın insanlara. İnsanlarla bir ol. İnsanlarla bir oldun mu bir madensin. Bir ulu deniz. Kendinde kaldın mı bir damlasın, bir tane. Erkek aslan dilediğini yapar, dilediğini. Köpek, köpekliğini de durur, köpekliğini. Tertemiz can, canlığını işler, canlığını. Beden de bedenliğini yapar, bedenliğini. Ama sen canı da bir bin, bedeni de. Yalnız sayıda çoktur onlar, alabildiğine. Hani Bademler gibi. Bademler gibi. Ama hepsindeki yağ bir. Dünyada nice diller var, nice diller. Ama hepsinde anlam bir. Sen kapları, testileri hele bir kır, sular nasıl bir yol tutar, gider. Hele birliğe ulaş, hürgürü, savaşı bırak, can nasıl koşar, bunu canlara iletir.